Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber First Touch 2024 oyuncu kariyerimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ben böyle bir serinin olduğunu unutmuştum ve yorumlarda da aslında abi oyuncu kariyeri nerede, oyuncu kariyeri nerede diye yazan olmuyordu. En son dedim ki bir videolarımı bakayım, bir seri var mı devam ettirmemiz gereken ve baktım ki First Touch 2024 oyuncu kariyeri serimizde uzun bir aradan sonra devam ediyoruz. Bayağıdır atmamışız. En son bir video çok düşük izlenmiş. 4 bölüm çekmişiz. 3'ü binlerde izlenmiş, bir tanesi 200'de izlenmiş. Ben de muhtemelen bundan dolayı bırakmışımdır dedim. Ama şimdi tekrardan devam ediyoruz ve bugünkü maçımız Başakşehir Galatasaray mücadelesi. Galatasaray ile yapacağız. Biz Başakşehir'de oynuyoruz ve hemen tekli oyuncu modundan kendimizi seçiyoruz ve maçımıza gidiyoruz. Bizi ilk defa izleyenleriniz varsa kanalımıza abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Abone olduktan sonra bildirimleri açarsanız yeni videolardan anında haberdar olabilirsiniz. Ve bu serinin devamı için sizden bir 20 like bekliyorum. Çünkü herkes First Touch, First Touch, First Touch diyor. First Touch'ı çekiyorum ama izlenmiyor işte. Böyle değişik bir kanalız bizde. Yorumlarda en az bir 50 kişi diyor First Touch gelsin, First Touch gelsin. Ama video like sayısı, beğeni sayısı 10. 10 bile olmuyor, 9, 5'te falan kalıyor. Nerede o 50 kişi? İşte bilemiyorum. Neyse. Biz şimdi maçımıza gidiyoruz ve maç başlıyor. Maça Başakşehir başlıyor. Her iki takıma da başarılar diliyoruz. Bayağıdır oynamıyorum. En son o videoyu ne zaman çektik bilmiyorum ama en son o zaman oynadım. Hatta telefonumda First Touch'ın yüklü olduğunu bile unuttum. Yeni bir First Touch yükleyeyim. Onu da indirdim. Uygulama yüklenemedi hatası oldu. Sonra bir baktım ki bu First Touch zaten varmış bizde. O yüzden direkt bunun üstüne devam ettim. Şimdi Galatasaray geliyor. Savunma son anda çok kritik bir müdahale. En tehlikeli ya da Galatasaray gerçekleştirdi. Şimdi 5'e 1. 5'e 1. Sakin ol. Sakin ol. Berkay aferin Berkay. Müthiş hareketler. Berkay Muslera. Onun üstüne gitti. Çok iyi sıyrıldı oradan Berkay ama kaleci Fernando Muslera topu tarıyor. Bundan dolayı göremiyorum. Şu an top nerede? Şu an top nerede? Analogdan dolayı göremiyorum. Analogu PNG yapsaydı daha iyi olurdu arkadaşımız ama neyse. Bunlar değişebilen şey. Eskiden bunlarla ne uğraşıyorduk biz ya. Ah ah 2016 2017. İlk kanalımın olduğu zamanlar. Ver bana kanka, döneceğim. Ah Oliveira tam şut çekerken araya girdi. Girmedi girmedi, tam şut tuşuna bastım öyle araya girdi. Neyse ki topu aldık. Neyse bunlar zaten her videoda yaşanan olaylar, artık alışmış olmamız lazım. Şimdi aldık topu. Çok güzel bir pas verdim.
Aç bari ortanı. Topu göremiyorum. Nerede top? Topu göremiyorum ki. Ver bana. Ver bana. Tamam. Aç içeri ortanı. Muslera çıkışta aldı. Hiçbir şey olmadı ya. Ver dediğim yerde pas istiyorum ama top bana gelmiyor. Şöyle bir şut denemesi. Muslera sekti sekti sekti. Hem Nelson'a hem Muslera'ya çarptı top. Çok değişik bir şey oldu orada. İlk yarıda artık son anlara yaklaşıyoruz. Artı bir verildi maçın son dakikasını ilave olarak derken. Ne yapıyorsunuz çocuklar ya? Ne yapıyorsunuz ya? Şöyle saçma saçma hareketler yapıyorlar. İkinci yarıda her iki takıma da başarılar diliyoruz. Berkay aldı. Berkay tekrar aldı. Kerem'den de sıyrıldı. Berkay vurdu. Muslera seken top ve gol. Pelkas atıyor. Medipol Başakşehir ikinci yarının hemen başında gol atıyor. Berkay'ın burada Kerem'den sıyrılışı. Şutu Muslera'dan seken top Pelkas takip ediyor ve Medipol Başakşehir 45. dakikada 1-0 öne geçiyor. Caner verdi bize. Biz de geçti mi? Geçti mi? Güzel ama neden geri döndün? Neden geriye döndün? Neden geriye döndün? Berkay aldı, Berkay aldı, Berkay vurdu. Muslera yine seken top ve gol. Bu sefer Okaka atıyor. Okaka. Medipol Başakşehir yine aynı pozisyondan buldu golü. Berkay'la gittiler. Berkay sıyrıldı. Şutunu attı. Muslera'dan seken top. Okaka ile geliyor. Şimdi tekrar Medipol Başakşehir. Okaka. Okaka geriye dönmek zorunda kaldı. Orada Berkay'ı verse. Berkay karşı karşıya kalacak ama Okaka onu görmedi. Gitti en arkasındaki Caner'i geri gördü. Abi ver artık bir şeyler yapın bak. Yani sessiz kalmak istemiyorum şu videoda. Okaka ne yapıyorsun? Okaka yap birisini Okaka. Şimdi dakikalar 78'i gösteriyor. Galatasaray geliyor Mario Icardi ile. Icardi. Icardi değil, Oliveira. Top bizde. Kötü bir pas. Presimizi yaptık. Pasımızı verdik. Abi her yere geliyoruz ya. Her yere geliyoruz. Okaka koş. The Boys. Bu hangi yılın kadrosu bilmiyorum. <laughs> The Boys var mı Galatasaray'da? The Boys değil, The Boys. Gitmedi mi o? Bu ne zamanın şeyi? Okaka verdi Berkay'a. Okaka önümü sallasan var ya şu anda golü atmıştık. Gol sevinci yaşıyorduk beraber ama Arturo Vidal. Abi geriye döneceğinize Allah aşkına bana verseniz daha iyi olur.
Bu maçta 2 asist yapıyoruz. Gol sesi gelmedi bizden belki ama 2 asistle takımımızı 3 puanı kazandırıyoruz ve maç bitiyor. Medipol Başakşehir Galatasaray engelini 2-0'lık skorla geçiyor. Medipol Başakşehir 2, Galatasaray 0 ve maçın adamı biz seçiliyoruz. Evet, 2 asistle maçın adamı seçiliyoruz. Goller ikinci yarıda geldi. Süper Lig'de 8. haftada Başakşehir Gaziantep mücadelesi. Başakşehir Galatasaray galibiyetinden mutlu ayrıldıktan sonra rakibi kendi evinde Gaziantepspor oluyor. Başakşehir'in yıldızı Berkay bu maçta ilk 11'de ve geçen maç yıldızlaşan Okaka Berkay'la ilk 11'de başlatmayı tercih etti. Bir şut geldi maçın başında. Direkt Berkay topu kontrol etmedi. Direkt şut vurmak istedi, araya girip kalecinin üstüne gidiyor. Havadan giderdi, çok bastım. Ama yine yerden gitti top. Şimdi Berkay verdi Pelkas'a. Pelkas geliyor. Pelkas serbest vuruş. Frikik kullanacağız. Şimdi Berkay topun başında. Berkay geldi. Ya nasıl baraja çarpar ya? Çok bastım ya. Bunun biraz daha üstüne bassam diyecek ki avuta gitti. Ver bana, ver bana, ver bana Pelkas. Vermedi Pelkas. Yani onun biraz daha üstüne bassaydım top üstten avuta gidecekti. Şunun bir ayarı yok yani. DLS eskiden güzeldi. DLS şimdi de bozuldu. Ben de şöyle vururum diyecektim. Olmadı. Top tekrar bende. Gördüm seni. Çok güzel bir pas. Tekrar ver bana. Gelişine ve gol. Berkay atıyor. Başakşehir 1-0'a geçiyor. Danilo'nun asisti. Berkay'ın golü. Burada Berkay Danilo'ya. Danilo tekrar Berkay'a. Berkay sol ayak gelişine. Kalecinin tersinde kalıyor ve top ağlara gidiyor. 1-0 önde Medipol Başakşehir. Alır mıyım? Aldım. Berkay vurdu. Yandan kornel. Yandan dışarı diyecektim. O kadar ümidi kesmiştim. Allah'ım bu sefer adam uzaklaştırdı ya. Top bende. Bende o top. Sakin ol. Sakin ol. Bende, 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 bende. Şimdi Berkay. Danilo'ya. Danilo'dan tekrar Berkay'a. Berkay vurdu. Danilo. Okaka. Neler oluyor? Top tekrar Berkay geldi. Orada vursana lan. Çok boştun. Keşke vursaydın orada. Müthiş bir karambol oldu. Burada direkt vurmak yerine Berkay'ı verdi. Berkay sol ayak. Olmadı. Yandan dışarı çıkıyor. Bak bende de turuncu forma var.
Orada çok sert bir hareket. Şut gerçekleşti. Hakem avantajı bıraktı. Korner kullanacak. Şimdi Metropol Başakşehir. Paslaşarak kullanacaklar. Kullanmadılar. Nereye vurdun lan? Nereye kanka? Okaka yine ne yaptın? Okaka aldık, vurduk. Kaleci dışarı çıkart. Bak basıyorum B'yi ama algılamıyor, algılamıyor. Orada pas vermek istedim ben. Oradan taşı çıksa daha iyi olacaktı. Dakikalar 65. Okaka. Okaka saldı önüme. Helal lan Okaka. Okaka. Berkay yandan dışarıda. Kalecinin kapattığı köşeye vurursam tutamaz diye düşündüm ama istediğim falsoyu veremedim. Okaka, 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 Okaka. Bu ne? Bak az bir şey bastım ya. Dakikalar 86. Berkay Danilo'ya, Danilo'dan Berkay'a, Berkay kaleci. Uzaktan çok denedi bugün şansını Berkay ama hepsinde de kaleci başarılıydı. Bir kafa savunma çizgiden uzaklaştırdı. Yine Berkay var işin içinde. Bu sefer kötü pas. Benim yapacak hiçbir şeyim yok. Pelkas saldı bana. Ben de tekrar düşündüm, olmadı. Yine top bende. Şöyle bir pas. Şut kaleci, seken top ve gol. Delali atıyor. Başakşehir ikinci golü son dakikada buluyor. Yine Berkay'ın çabası. Burada pas. Danilo, pardon, Okaka gelişine seken top Delali ve Başakşehir Gaziantep karşısında 2-0 önde. 90+2. Maç bitiyor. Maçı 2-0 kazanıyoruz. Maçın adamı yine biz seçiliyoruz. Yine alıştık artık çünkü her maçtan sonra maçın oyuncusu ödülünü almaktan bıktık ve şimdi UEFA Avrupa Ligi'nde Sampdoria ile maçımız olacak ama ne zamana? Bir sonraki videoya, bir sonraki video için de sizlerden güzel bir like sayısı bekliyorum. Bir 20 like falan geçersek hemen devamını çekeriz. Şimdilik kendinize iyi bakın. Yeni videolarda görüşmek üzere. Bay bay.
I wanna be the greatest. Everybody on the fake shit. I look around and feel like everybody is the fakest. I make this every day and I'm impatient, hoping one day I blow up from the basement. Statement, the top is so vacant. I don't hear shit that I think is amazing. Waiting for my day when I'm playing sold out shows for 1,000 faces. Hey, give me that crown, get in my way and to be put down. It ain't your place.